Şarjör tak. Dolduruş yap.
Arka.
Şarjör değiştirerek atış serbest. Biraz hızlı dediğim gibi. Devam. Evet. Hemen şarjör çıkart. Bu arada parmağını doğru şekilde basmaya çalış. Evet. Çok güzel. Devam. Bravo.
Senin dediğin gibi.
Evet, hedefe doğru bakalım şimdi. Şimdi heyecanla ilk atışı kaçırdın. İlk atış nereye gitti? Sol tarafa. Şu ilk atışında. Bu ilk atışına bak. Ondan sonra toparlamaya başladı. Gayet güzel. Evet.